NİZİP'TE FIRIN DENETİMLERİ. Nizip Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri ilçe genelinde faaliyet gösteren fırınlarda denetimlerini artırarak fırıncı esnaflarını hijyen konusunda uyardı. Konuyla ilgili bir açıklamada bulunan Zabıta Müdürü Reslan Yalçın, ilçede faaliyet gösteren fırıncı esnaflarının daha hijyenik ve kontrollü bir şekilde çalışmaları için denetim yapıldığını ifade etti.
Daha önceki çalışmalarımızın devamı olan bugün de fırın denetimlerimizi devam ettirmekteyiz. Fırıncı esnaflarımızın daha hijyenik, daha temiz, daha kontrollü çalışmaları için hem denetimlerimizi hem de fırıncı esnafımızdan daha iç içe olabilmek için bugün de denetimlerimizi sürdürmekteyiz. Vatandaşlarımız ekmek alırken fırıncılardan önemli olan gazete kullanmamalarını istesinler. Bizim denetimlerimiz şu anda zaten gazete kullanmamaları için sürekli denetleniyor ve gazete fırınlarda gördüğümüz saatte o gazeteleri toplayarak imha ediyoruz. Ve burada fırından ekmek alan vatandaşlarımız da buna biraz özen gösterir, itina gösterir. Hem bize yardımcı olur hem kendi sağlıklarını korurlar. Biliyorsunuz gazetelerdeki kimyevi boyalar insan sağlığına daha zararlı, daha da etkileyici olunca ister ekmeğe hem kokusu çıkıyor hem de boyası çıkıyor. Vatandaşlardan mümkün mertebe oldukça ekmek alırken beyaz kağıt, ambalaj kağıdı istesinler ve fırınlar da onu kullanmak zorunda. Bundan Sayın Kaymakamımızın, belediye başkanımızın hepsinin bilgisi var. Vatandaşlarımız buna özen gösterirse vatandaşlarımıza rica ederim ve teşekkür ederim.